'Cause you are and I.
ArslaN07 motorcunun akıbetinden herkese merhaba arkadaşlar. Soğuk bir Antalya gününden hepinize selam ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Arkadaşlar bugün YouTube kanalım ve Facebook sayfam hakkında bilgi vermek için bu videoyu çekme zorunluluğu hissettim kendimde. Çünkü internette denk gelmeye başladı. Benim ismimle kanal açanlar var, yorum yapanlar var, paylaşım yapanlar var. Bunlar için çekiyorum videoyu. Kısa bir bilgi vermek amaçlı. Arkadaşlar Facebook sayfam budur. Şurada linki zaten görebilirsiniz. Linki de çektiğim videonun altına atacağım. Bu benim sayfamdır. Profil resmim bu şekilde. Zaten değiştirilme tarihi mevcut. Bakalım. 30 Kasım. 30 Kasım 2015 Pazartesi günü profil resmimi değiştirmişim. Bu sayfa bana aittir. Bu şekilde motorcunun akıbeti olarak. Zaten buradan Facebook sayfamdan iletişime geç kısmından direkt benim YouTube kanalıma ulaşabiliyorsunuz. Evet, bu da YouTube kanalım. Kapak fotoğrafında motorum var. Profil resimde bu şekilde zaten Arslan'ın normal kartallı, motorlu 07'li simgesi var. Net görünmekte. Bu linkimi de atacağım videonun altına belli olsun diye. Zaten abone sayısından ayırt edebilirsiniz. Şu anda kaçmış abonemiz? 1444. Yani şu görüntüleme sayısından, abone sayısından bunu ayırt edebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar, başka bir yerde ArslaN07 olarak veya motorcunun akıbeti olarak paylaşım, yorum, hani saçma sapan yorumlar, paylaşımlar görürseniz bilin ki ben değilim. Ben başka yere herhangi bir paylaşım yapmıyorum başka kanalımın dışında. Ne varsa bu iki kanalda var. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız sürüşler inşallah.
Show me your eyes, 'cause all.